Her şey çok güzel olacak. İlk film, ilk göz ağrım, tamam.
İlk göz ağrım.
98 yılı. Vizontele oyuncu olarak harikuladeydi. Harikuladeydi. Küçük bir rol, çok akılda kalan bir rol.
Askerdeydim o zamanlar.
Evet. Gora, büyük iş, büyük film, büyük iş, büyük görsel efektler, Türk sinemasına alışık olmadığı. Organize işler, tekrar oyuncuydun. Hokkabaz geliyor. Hokkabaz herkes çok şaşırttı.
Evet.
Mesela ben Hokkabaz kalitesinde, hikayesinde bir şey beklemiyordum. Çok şaşırdım, bayıldım, bayıldım.
Yaşa. Eyvallah.
Şimdi bana, zaten kendi anonsunda da var. Bana dediğin zaman ki ben bu kara komikleri Hokkabaz'ın bir ilerisi gibi ona benzeyen. Tabii senin için benzeyen demek seyirciye benzeyen diyorsun ama senin açından bu Hokkabaz'ın bir ilerisi anlamına geliyor herhalde.
Evet. Evet.
Yani ki insanlar böyle yapmak ister. No, no.
Yo, şöyle diyebilirim Okan. Yani Hokkabaz'ın hikayesini ve daha doğrusu senaryoyu şimdi yazacak olsam aynı öyküyü çok daha iyi yazarım, daha iyi çekerim. O anlamda söylüyorum.
Ha, ha. Peki sonra Arog geliyor ki Arog'u hiç anlamadım.
<laughs> Çok iyi.
Samimi söylüyorum. Samimi söylüyorum. Yani ay evet, evet.
Allah'tan buradayım. Yani yardımcı olabilirim.
<laughs>
Aslında ben artık bundan sonra evlere gitmem lazım benim.
Evet, evet, tek tek.
Vallahi ben şunu anladım.
<laughs>
Yalnızca perdede olmak yetmiyor. Ben evlere gideceğim.
Peki ne oldu? Bir dakika, bir dakika.
Yakında sizlerleyim.
Söyle bana. Söyle bana.
Evlerdeyim.
Hokkabaz'da ne oldu da Arog geldi?
Abi şöyle bir şey. Bunlar birkaç yıl öncesinden acaba yapsak mı diye zihnimizin bir kenarında aramızda konuşurken etleniyor. Ve diyoruz ki ya şu turneye giden o yazık gözü görmeyen sihirbazı yapsak mı? Yok yok yapmayalım. Ne yapalım? Şunu yapalım. Ya Gora'nın devamını buldum. İlk çağlarda geçiyor. Hem de Gora'nın tersi. Arog ha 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 falan. Yani şimdi bunlar bizim ofiste şöyle ele alınan şeyler. Ya öf hadi be falan. <laughs> Yani Gora zamanında da öyleydi. Abime anlattım. Halıcı var kaçırılıyor falan. Hayırlısı olsun dedi. <laughs> Yani olursa olur, olmazsa pek ben tutmadım ama falan. Yani bir sıraya diziyoruz abi. Ve hazırlık falan çok vakit aldığı için birini öne aldığın zaman o böyle 3-4 sene ileri atılmış oluyor. Ben Gora'nın devamı, yani o karakter sevildiği için, ben de sevdiğim için oynamayı, onun devamını yapacağımı düşünüyordum ama hemen ardına koymak işime gelmedi. Başka bir öykü yapmak işime geldi. Yani bir ara şey hissi vardı. Hani bir ondan bir ondan gibi. Yani tatlı dramalar, bir de karton maceralar gibi. O sırayı da kırdım başka filmlerle ama yani diyorum ya, ben taksici öyküsünü yapacağımı zaten 15 sene evvel biliyordum. Ya benim için seyircinin için sürpriz oluyor. İlk keskin viraj bu dediğin gibi Hokkabaz'da olmuştu. Herhalde filmin fragmanı da çok pek bir şey anlatmadı herhalde.
Ben ilk bir gruba izlettirmiştim. 400 kişilik bir grup. Çıktılar, çok yüzlerinde çok garip ifadeler vardı. Yani çıktılar ve böyle niye ağlattın bizi falan diye <laughs> kızdılar. Yani ağlamışlar bazıları. Halbuki yani benim hoşuma gidiyor, bu şeye tekabül ediyor. Yani Erol Taş'ın bana taş değil ekmek atıyorsunuz diyor ya. Mesela ben bu filmle ilgili birisi bana sıkıldım vallahi dediği zaman benim hoşuma gidiyor. Benim amacım oydu zaten. Ya ben açıkçası Deli filmini izlerken ilk yarım saatinde yani kendim yazdım, <laughs> kendim oynadım orada. Yani kasvetten kasvete verdim kendimi. Kalın yani birazcık, sert.
Hı.
Ne bileyim ben, hoşuma gidiyor.
Nasıl kalın ya?
Kalın yani, mevzu kalın.
Ha.
<laughs> Kestik.
Yepyeni sinema deyimleriyle karşınızdayım.
<laughs>
Evet. Peki.
Film noir gibi.
Fakat bu Arog, tabii ki Arog en yüksek hasılatlardan biri hayatındaki.
Yok, içlerinde en fazla iş yapan Arif ve 216, 5 milyon falan.
Arif 216 evet.
Evet.
Ama ondan sonra da bu Arog var galiba.
Yok, ondan sonra yok 5 milyon var, 4 milyon var, 3 900 var oralarda yani.
Ki ne var? Ne var ya? Ne diyorsun ya? Öyle bir şey yok. Ha paraya bakıyormuşum, özür dilerim.
Parayı ben bilmiyorum. Ben Gora'dan mesela hiç para kazanmadım diyebilirim.
Fakat evet, orada bir şanssızlıklar oldu.
Gora'dan hiç para Ya bazen seyirci bilmiyor bu kısımları ama bizim jenerasyon bu konuda şeydir. Hani konjektürel söyleyeyim. Ben yani helal para kazandığım için çok net <laughs> söyleyebiliyorum yani. Nereden kazandığım belli olduğu için.
Peki araya girip yaptığın filmler var. Mesela işte İftarlık Gazoz, oyuncu olarak bulunuyorsun. Ne diyorsun o film hakkında?
Ya bütünüyle ilgili
Sen kendi oyunculuğunla ilgili ne diyorsun?
ben çok memnunum. Ben yaptığım şeyden çok memnunum.
Tamam. Başkaları ne diyor? Başkaları çok övdü.
Çok beğeniyorlar, evet.
Çok beğeniyor.
İyi izlenmiş de bir filmdir.
Evet.
Yani ama o bir hani nasıl diyeyim sana yazarı ve yönetmeninin yani çerçevesini kurduğu nevi şahsına münhasır bir yönetmen ya Yüksel Aksu.
Hı. Evet.
Hatırlar mısınız? Dondurmam Kaymak, işte Entelköy, Efeköy'e karşı.
Evet, tabii ki.
Onun bir stili vardı. Ben o stilde bana öyle bir kompozisyon oynama fırsatı verdiği için mutlu oldum doğrusu. Ya bütününle ilgili çok şikayetçi değilim filmden. Yalnızca böyle arkadaşça ya bence sonunu şöyle bağlasam falan gibi şeyler söyleyebilirim. Seyirci olarak müsterihim yani, izlediğim zaman kendimi çok beğeniyorum. <laughs> Kendini beğenmiş.
Av Mevsimi.
Ha, o da, onun da çok duygusal macerası var.
Orada da baba baba oyunculuk yapıp da ondan sonra sadece bununla sınandığın bir film. Av Mevsimi.
Doğru, doğru. Yani Yavuz abiye tabi olarak tabii.
Evet.
Abi onun öyküsü tabii çok başka. Yani benim çok spesifik, geçen birisi ayıplamış. Yavuz Turgul'u seviyorsun da ne oluyor yani, işine yansıyor mu <laughs> falan diye. Halbuki bizim bütün DNA'mız bu. Ben tabii öykünüyorum ona. Tabii öyküneceğim yani, bütün gençliğim onların işlerini izlemekle geçti. O <laughs> teklifin komik bir öyküsü var.
İki filmde böyle oldu. Senaryolar aşağı yukarı 100 küsür sayfalardadır ya. Ben senaryoyu çeviriyorum, ulan 75. sayfada öldüm. O da şöyle oluyor. Okuyorsun, okuyorsun, okuyorsun. Başından türlü türlü şeyler geçiyor. Ölüyorsun. Daha 25 sayfa daha var. Yani. Peki ben sonra Okan Yalabık'la Şener abi mi devam edecek bensiz diye. Sonra onunla ilgili şaka yapmaya başladım. Dedim herhalde 75 dakikaya kadar prodüksiyonun parası var. Yani bari dedim hani oraya yorayım falan. Russell Crowe'un filminde de 75 dakikada ölüyordum. Orada Şener abiyle karşılıklı oynamak, Yavuz abinin bir öyküsünde oynamak, onlar tabii benim için çok çarpıcı şeyler. Ama doğruyu söyleyeyim, buna kimse alınmaz. Samimiyetle söylüyorum. Yani senin çok net bildiğin bir şey. Arkadaşlar da burada dizilerde oynamayan var mı? Yani o noktaya geldi iş çünkü ya. Yani hiç oynamayan var mı bir dizide falan? Yok, yok değil mi? Bilirsiniz. Yani Av Mevsimi filmindeki benim oynadığım karakteri oynamak için elbette zihnen bir şey hazırlanmak gerekiyor ama fiziki olarak çok zor bir materyal değil. Yani küçümsemiyorum işi ama yani zor değil. Ben bunu söyleyince çok ayıplıyorlar. Çünkü diyorlar ki yani bu arada sen ne yapıyorsun ki? Ama Av Mevsimi. Niye? Çünkü orada başından daha ciddi şeyler geçiyor. Bir tanesinde bir pelerinli bir adam beni kaçırıyor ve senin ananla falan filan diyor. Öbüründe de karımdan ayrılıyorum falan. <laughs> Dolayısıyla bu daha iyi. <laughs> Yani öbür tarafta keyfin yerinde. Bili bili bili. <laughs> Bu daha zor diyor. Halbuki farklı değil. Ama Şener Şen'le oynamak karşılıklı çok konforlu bir şey. Çok çalışkan birisi. Müthiş. Acayip bir konforu var. Hiç bir gerginlik yok. Yavuz abinin şöhretini bilirsin. Birazcık fırçacıdır.
Tabii, tabii.
Bir anım var. Senin programında paylaşmayayım da nerede paylaşayım?
Lütfen. Lütfen.
Arabanın içindeyiz. Hatırlar mısınız? 3 polisi oynuyorduk biz. Sevgili Okan da daha genç, tırnak içinde çömez polisi oynuyor.
Okan Yalabık.
Evet, Okan Yalabık. Arkada oturuyor. Ben galiba şoför mahallindeyim. Yanımda da Şener abi oturuyor. Açık camdan low loader denilen arabayı bindirdikleri bir teknik bir aletin üstündeyiz. Her taraf kapalı, kameralar falan. Sahnelerimizi, laflarımızı söylüyoruz ama dinlenme anlarında arabadan çıkamıyoruz. Her yer kapalı. Böyle duruyoruz kutu gibi. Bütün gün boyunca. Yani defalarca aynı laflar söyleniyor falan. Arada bir de hatalar yapılıyor. Şimdi şu cam açılıyor mesela. Ya benim yanımdan ya Şener abinin yanından yönetmenimiz Yavuz abi kafasını sokuyor ve diyelim ki Okan'ı fırçalıyor. Ama bir tek o cam açıldığı için ona fırça atarken biz de çok... <laughs> Yani mesela giriyor, oğlum sen ne yapıyorsun ya? Neden böyle oluyor falan derken siz de burada <laughs> Fırçanın radyasyonunu biz alıyoruz. O kadar en temiz, yani eleştiri olarak gidiyor. <laughs> Yoğunluğu biz alıyoruz. Ulan bir buradan Şener abi yiyor, bir buradan ben yiyorum. Dedim ki ya şu camı açın ya. Ya şu camı açın da fırçayı muhatabı yesin yani. <laughs> Yeter artık. Ben mesela çok rahat çalıştım. Dedikodu Yavuz abinin çok sert olması üzerinedir. Fırça yemedim mi? Çok yedim. Ama ben bunu çok anlamlı bulduğum için. Yani bazen gevezelik yapıyoruz ya setlerde. Yani ne oluyor orada diyor mesela yönetmeniniz. Hocam filmle ilgili konuşuyorum. <laughs> Hoca diyor ki, o da diyor ki yani kardeşim film benim zaten.
Diyorsun ki acıklı kökten doğan mizahtan beslendiğimi düşünüyorum. Bu kahramanlara kendimi yakın hissediyorum. Emanet ve Deli kalabalığın dışında ama her yerde olan insanların bilinmeyen hikayesini anlatıyor. Bu çok güzel bir tarif bence. Ya bu tür filmler için de çok güzel bir tarif.
Teşekkür ederim.
Neremi ne yapayım? Kolyesi ne yapıyor?
Açayım.
Sürtünüyor mu?
Çıkaramam, aile yadigarı. Biz Avusturya Macaristan İmparatorluğu falan. Çıkarayım istiyorsunuz.
İçine sok abi, ne olur.
Tabii. İşte bu.
Evet. Bu çok güzel bir tarif.
Kolyesi tepki olduğu için yayından kaldırıldı. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Öyle oldu mu böyle? Hadi seyircimize soralım. Böyle oldu diyenler kolye yazıp boşluk bırakın. <laughs> Bize gönderin. Ne bileyim interaktivite yapmaya çalışıyorum. Abi bu tarif şöyle.
Tarife gelelim.
Ya ben ayıptır söylemesi böyle nasıl söyleyeyim onu? Cilalamak bir tabir söyleyebilir miyim buna?
Söyleyebiliriz.
Hani işi
Başka bir şekilde ifade edilemeyeceği için.
<laughs> tabii buradan sevenlerimiz yani <clears throat> olmayacak bir şeyi gereğinden, hani bir süse ihtiyacı olmayan bir şeyi gereğinden fazla süslemekten hep çekinirim ben. Ama bizler işlerimizi sevmezsek kendimiz, onda bir kıymet görmeye çalışmazsak ya da kıymetli değilmişçesine yapıyorsak ancak bu konuda bir derdimiz olması lazım. Ben işimi seviyorum, önemsiyorum, vakit ayırıyorum. Dolayısıyla buna cila atmak gibi değil, anlamlı kılmaya çalışıyorum. Bittikten sonra değil, yapım aşamasında da öyle. Dolayısıyla bu tarif iş bittikten, ortaya çıktıktan sonra dur lan ne ekleyeyim ben buna, <laughs> bu böyle çıktı ama ben buna diyeyim ki falan diye bir süs değil. Hep bunları düşünerek yazıyorum. Yani insanlar hep güne kendilerinin daha iyi bir versiyonu olarak başlıyorlar. İşte ne bileyim modern çağdaki bu verilen imkanlar, filtreler, ya herkes çok yakışıklı, herkes bebeksi, herkes ince. Değilse bile ince anasını satayım. Yani bu tatlılık meselesi herkesin hakkı. Bunu yapmak, hepimiz buna ihtiyacımız var. Birazcık güzel görünelim, hayatımız olduğundan daha neşeli görünsün. İyi ki bu enstrümanlar var. Yoksa millet delirirdi. Yani bilmem kim ne bilmem ne keyfi diye yazmasaydı o keyfin ona yetmeyeceği aşikar. Yani Çok az keyif alıyor insanlar. Bırakalım da bu medyalarda bir keyif bulsunlar. Buna okeyim ama bir yandan da insanların gerçek versiyonları var. Ve onları artık anmaz olduğumuz aşikar. Kendimize itiraf etmiyoruz. Yani mutluyum. Hadi bakalım benim için ne düşünüyorsan Allah sana iki katını versin falan. Hani hayatla ilgili tavır, hayatla ya abi geçen gün gördüm Okan, Madonna bile böyle aforizma paylaşıyor. Yani enene ne koyayım nenene falan. Yani neler söylüyor yani. Bir eyvallah olmamak, hadi bakayım keyfim yerinde, o falan yani hani şey vardı bizim gençliğimizde, bim bam bom çatlasın düşmanlar falan. <laughs> Ya hayat bu hale gelmiş. Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Şanslı insanlarız, sevdiğimiz işi yapıyoruz. Yani tamam herkesin bir gayreti var ama ya ben şimdi şanslı birisiyim. Hayatım güzel, şahane bir hayatım var. Ama ya bu piyangodan çıkmadı ki bu hayat. Yani bu bir gayretle, ne bileyim yani çokla değil azla, duygusal anlamda azla yetinmekle oldu. Bu kadar dayak yenip de hala <laughs> neşeli olmak. Yani niye, sebebi ne ola ki? Yani moruk parası katlanmak zorundayız gibi bir meslek değil ki bu. Yani bizim hayatta yapabileceğimiz şey bu. Dolayısıyla ben unuttuğumuz bir versiyonumuz var bizim. Benim de var, onun da var. Yani bu adamlar bizim unuttuğumuz versiyonumuz. Yani hiç mi kardeşim dertlenmiyorsun? Veyahut da mesela ne kadar kendinden eminsin? Mesela ben ona bayılıyorum. Bu çağın mesela en çok tartışılan şeylerinden bir tanesi o. Hiç kimsenin bir şüphesi yok artık. Şüphe ortadan kalktı. Tamamdır yani, böyledir yani. Herkes kendini gerçekleştirmiş. Halbuki ben mesela kendi kariyerime bakıyorum 20 yaşıma dönüp. Ulan ben kendimi <laughs> gerçekleştirmişim. Yani git DVD'lerim orada duruyor. Zaten bitmiş yani, ben <laughs> emekliyim yani aslında. Hiç emin değilim kendimden. Ama bakıyorum kalabalıklara. Kalabalıklar şahane. Budur diyor işte son. Son bu yani. <laughs> Daha bundan iyisi olmaz. Ben diyorum ki dürüst olalım kendimize. Kötü durumumuzu görelim yani bir kusurlu halimizi. Daha iyisi de mümkün olduğunu görelim. Adil olalım yani biraz.
Peki bir şey soracağım. Bu
Yaşlı komedyen filozofa döndü falan değil yani konu. Biraz çünkü <laughs> o yaş geliyordu onun için. Yani biz bir gençliğimizde böyle Cem Özer'i izlerken ne oluyor ya neler diyor falan vardı ya, öyle bir dönem vardı.
daha var. Daha var.
Yani
Ama Cem Özer o kadar yaşlanmadı hiç.
bizden genç evet.
Evet.
Açma dedeler. Bak gene, gene söylüyor bunu.
Ya ben Selçuk Yöntem'le çalışırken görüyorum. Benden 11 yaş büyük ve çok ağır bir yükün altına girmiş. Hiç böyle bir yaş. Ben yaştan konuşuyorum. Belki bize vurmuş bir şeydir, piyangodur bilmiyorum yani yaşla.
Ya bizi 90'larda seksi seçmeselerdi böyle olmayacaktı.
Evet.
Yani orada ateşe attılar bizi. Bir de çok geniş tutuyorlar.
Şımardı.
Şöyle çok geniş tutuyorlardı Okan. Yani top 20'yi anlarım. Top 40 ne lan? Ya top 40 olunca otomatikman giriyorduk zaten.
Ben dünyanın ve Türkiye'nin en seksi erkeği seçildim.
Dünyanın mı?
Dünya da var.
Sen turneye çıkıyor muydun öyle? <laughs> Neredeyse Alaska'dayım.
Ama dünyanın ve Türkiye'nin. Ya bir kadın dergisi yayınlanıyordu.
<laughs> Vallahi ben yalnızca Marmara Bölge Şampiyonluğum var.
<laughs> Sabah grubunun bir kadın dergisiydi. Diyor ki hatta yani o zaman ben ATV'de çalışıyorum ve bir dergi masanın üzerine duruyor falan. Diyor ki dünyanın en seksi erkeğini seçti. Dedim kim bu salak acaba?
Bizim evde seçtik de.
Ondan sonra bir baktım benden sonra ikinci Brad Pitt, üçüncü George Clooney, dördüncü Beyazıt Öztürk. Çok ağır.
Ama geri araya bir yerli daha koymuşlar.
Ertesi sene deprem dedeyi seçtiler rahmetli.
Kötü hissetmesin diye.
Evet.
Kendini gurbette hissetme diye beyaz.
<laughs>
Benim seksilik de şöyle.
He.
Top 20 aşk olsun benim seksiliğim.
Senin yoktur. Var mı seksi seçildiği? <laughs>
<laughs> Okan'ın bıraktığı yerden aldım seksi ben.
Ay.
Seksi bırakmıştı ya.
Bir ara bıraktım.
Ben de tam o sırada oradaydım.